Evet arkadaşlar, çok ısrar ettiğiniz için bir arkadaşım çok ısrar etti daha doğrusu. Kolyemi de çok beğenmiş bu arada. Sana hediye etmek isterdim ama etmem. Evet, saçlarım düz. Oral-B'nin görmüş olduğunuz Cross Shine başlıklı. Bak, görebildin mi? Bak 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 bak, gösteriyorum bak. Bak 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 bak. Odaklan. Odaklan. Evet. Neyse, bunun kutu açılış videosu var. Bunun videosunu birleştirdim. İlk baştaki video. Benim bu giriş videom. Sonra kutu açış videosu olacak. Şimdi size bu diş fırçası hakkında öncelikle bilmeniz gerekenleri söyleyeyim. Bu diş fırçasının şu baş kısmı gelecek şekilde. Evet, bu arada çeken kimse yok. Bu şekilde çıktığı zaman şöyle bir yapıyla karşılaşırsınız. Evet, şu anda dişlerimi fırçaladığım için az önce kullandım. Karşı bunu çıkartıp temizleme şansınız var. Şuradan suyu sıkın, buradan sıkın. Burada mekanik bir şey yok. Yani elektronik bir aksam yok. Ve arkadaşlar, bu diş fırçasının göstereyim size yapmış olduğu hareket sadece şu. Bu kadar. Buradan sonra daha hareket yok. Şuradaki demirden de anlarsınız zaten. Demir sadece bu hareketle yapılıyor. Bu kadar. Bu hareket sayesinde dişlerimizi gayet de güzel fırçalayabiliyoruz. Normalde dişlerimin ilk ve sonraki hallerini de size bir gösterim yapacağım. Tekrardan diş fırçasını bir tur çalıştıracağım. Bu diş fırçasını takarken de başlık takma olayı gayet basit. Size bu şekilde geliyor. 59 milyon aldım hepsi buradan. Dolar yükseldiğinden dolayı 60 liralık bir maliyeti olmuş. Bu diş fırçasının şu anki bu gördüğünüz elimdeki haliyle beraber bir de bunun bir başlığı daha var. Aynı cross line, cross action olması lazım başlığın adı. Bunların fiyatı 60 lira falan şu an hepsi burada.com'da. Şu an ayın 19 Ekim 1900 değil tabii ki sizde. 19 Ekim 2017. 19 Ekim 2017. Hep kafamı karıştırıyorsunuz. İlk video olduğu için çok heyecanlı olmayabilirim. Neyse, fazla unutmayalım. Bu diş fırçası hakkında bilmeniz gereken, gözüme soktum bu arada. Bunu ilk aldığınız zaman şu diş etlerini detaylı bir şekilde anlatacağım. Kanama, dişlerde ağrı, sızı, 2-3 gün yemek yerken acı çekebilirsiniz. Ama bu sadece bende 3 günlük yaşandı. Sizin diş fırçalama şeklinizi bilmediğim için ben dişlerimi hiç fırçalamazdım. Beyaz dur ama sarı bir tortu her zaman var. Benim size önerim dişlerinizi düzenli olarak fırçalamanız. Bu diş fırçası sayesinde gayet de güzel bir diş görünümü yapıyorsunuz. Şimdi gelin şu diş fırçasını biraz detaylı bir şekilde size inceleyelim. Evet, bu arada unutmuşum.
Şarj aleti. Şarj aletimiz şu şekilde oluyor. Kutudan çıkıyor. Bu şarj aletinin her tarafı plastik kaplı. Baba, bu şarj aletinin olayını biliyor musun şimdi bak. Bu şarj aleti ya. Bunu nasıl göstereceğim? Tek elle yapıyorum. Gösteremeyeceğim. O yüzden detaylı bir şekilde anlattığım zaman. Evet arkadaşlar, bugün sizlere hepsiburada.com'dan sipariş etmiş olduğum Oral-B Cross Shine diş fırçasını kutu açılımını yapıyorum. Bu kutuyu bir açtım, içinde Oral-B diş fırçası var mı yok mu bakmak için. Diş fırçamız bu şekilde Oral-B Cross Shine. Bu artı bir yedek başlığı olan. Bunun fiyatı normal eczanelerde 90 milyon. Ben ise bunu 59 milyon aldım. Diş fırçasını şu an kutusunu ilk defa sizle beraber açacağım. Ben de merak ediyorum. Kutunun dışına bakalım bir arkasına. Pek bir şey anlamadım. İki yedek başlı olması iyi. Yani bir kişi alıp evde iki kişi kullanabilirsiniz. Kartonla koruma yapmışlar. Şu şekilde. Yakın geçersek. İçinde bir şey yok. Bu neymiş? Merak ediyorum. Bu şey, evet. Bu şarj aleti. Diş fırçasını şarj etmek için kullanılıyor galiba adaptörümüz. Şuradan bantı da bak, yani ilk kutu açılışımı sizle beraber yapıyorum. Daha bant sıfır. Evet arkadaşlar. Şu anda benim şu anda görmüş olduğunuz diş fırçasını başlığını takacağız. Bu başlığın ağız kısmı, görmüş olduğunuz şu ağız kısmı gayet de güzel. Şu tarafa gelecek şekilde oturuyor. Oturmadı. Evet, oturdu. Başlık oturdu. Diş fırçası şu şekilde bir çalışma prensibi var. Bu 2,5 dakikaya geçtiği zaman, yani 2 dakikaya geldiği zaman şöyle kık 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 edip sizi uyarıyor. Daha fazla dişinizi fırçalamayın diyor. Şu an sağ ve sol hareketleri yapıyor. Şimdi olaya gelelim. Şu an görmüş olduğunuz üzere bak beyaz. Şuradaki kırmızı ve beyazın arasındaki olan şu çizgi olan çizgi var ya, şurası diş etlerinin daha yeni temizlendiğini gösteriyor. Çünkü bunu ilk başta kullandığın zaman çok aşırı derecede tahriş ve kanama oluyor. Ve bunu rahat bir şekilde süremiyorsunuz. Sonrasında normal standart basıyorsunuz. Ha, öyle. İstediğiniz gibi kanama yok, bir şey yok. Şu şekilde sağ, sağ, yukarı aşağı rahatsın abi. Kolun yorulmuyor böyle.
Arka. Ve bu başlığın yıkanma olayına gelecek olursak da size şöyle göstereyim. Bu başlığı baba soksun içine. Hiçbir şey yok. Ama şunu unutmayın. Çalıştırın. Sallayın. Durdurduktan sonra çıkartıp şöyle bir şey yapın ve acemi YouTuber olmak kolay değil. Evet, bunları yapmanız lazım. Küçük bakış. Küçük bakış. Evet, ben Deniz. Evet, şimdi YouTube'unuzdan. Evet. Şarj aleti muhabbetine gelirsek de bunu da evimizin farklı bir köşesinde baz alalım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, size de diş macunu olarak da tavsiye ettiğim şu an şarj aleti çalışmıyor. Şu an elektrik var burada. Gördüğünüz gibi prize takılı bir şekilde. Ama silikon kaplı. Bunun arkası da silikon kaplı. Bu şarj aleti konusuna gelmeden önce size tavsiye ettiğim Colgate. Bu arada reklam sayılsın. Belki 3-5 bir şey atar bize yani. Bu görmüş olduğunuz diş macunu ultra beyazlatıcı. Bir karış bir tüp 21 milyon size tavsiye ediyorum ama almayabilirsiniz yani. Evet abi, bu diş fırçasının en sevdiğim özellik şu şimdi. Bastınız mı baba? Görüntü kaçtı. Heh. Bastınız mı abi? Şu an alet çalışıyor. Soktum, durdu. Bu bunun şarj olduğuna dair bir şey. Eğer bu şöyle bir düzeniniz varsa banyoda bunu bu şekilde şarjda bırakabilirsiniz. Eğer böyle bir düzen yoksa bunu 16 saat şarj edip bir hafta boyunca bu 2 dakika uyarısına uyarak bir hafta boyunca dişlerinizi bir güzel fırçalayabilirsiniz. Bak basıyorum tekrardan. Tak, durdu. Bas. Durdu. Başka bir türde hiçbir şey yok. Bunu istediğiniz gibi yıkayın. Adamlar ona göre yapmış. Şu taraf da komple zaten plastik. O yüzden çok fazla şey yapmayın. Yani benim demem o. Bunu da çok da lüzum yok zaten böyle durmadan. Bu şarjda da bırakabilirsiniz. Bu başlıklardan bahsetmiştik. Bu başlıkların değişik versiyonu var. Bu arada takılıyken dönmüyor. Yani fazla zorlamayı kırarsınız. Evet, videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutabilirsiniz. Beni engelleyebilirsiniz. Size saygı duyuyorum. Eğer videolarımı devamını istiyorsanız arzumun en güzel ve en iyi saç kurutma makinesini en ucuz fiyata alma diye bir video başlatacağım. Eğer isterseniz tabii ki de. Ama bu daha profesyonel çekim olacağı için tavsiye ederim yani. Oral-B Katliam Show. Çürüklere karşı ben geldim Oral-B. <laughs> Teşekkürler, iyi günler.